Nasıl yapılacak?
Şimdi sanayiyle işbirliği şöyle yapılacak.
Yani
Bakın, diyelim ki 100 tane öğrenciniz var. Bu 100 öğrenciden 8-10 tanesi kendi işini kuracaklar. Artı bizim mezunlarımızın girdiği sanayi tesisleri var. Yanlarında çalışıyor.
evet.
Biz onlara diyoruz ki her branş için bakın siz çalışacak insanlarınızı bu okuldan alıyorsunuz. Yani bu okul neticede sizin sektörünüze hizmet ediyor. Buna sahip çıkın, destekleyin. O zaman bunun farkında olan kuruluşlar o yüksek okula daha farklı bakıyorlar, daha destek oluyorlar. Geçenlerde, yani bu sabah aynı şeyi Çin'e de yaşadık. Dediler ki masanın üstündeki her şey bizim kendi üretimimizdir. İşte bizden mezunlar filanca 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 tesislerde çalışıyor. İşte geçenlerde de aynı şeyi turizm için Kuşadası'nda gördük.
Bravo.
Yemek dersinde uluslararası mutfaklar dersiydi. İşte İtalyan yemekleri çıktı. Dersin o günkü yemekleri imal eden şefi işte Kuşadası'ndaki bir otelin baş aşçısıydı. Geldi, onun nezaretine ders yapıldı, ikramlar yapıldı, notlar verildi. Yani o tesisler de oradan öğrenci aldıklarını bildikleri için oradaki eğitimin kalitesinin yükselmesine eğitim yönünden, malzeme yönünden dolaylı olarak katkıda bulunuyorlar.
Doğru.
Yani hem sanayi hem üniversiteler bu işbirliğini yavaş yavaş öğreniyorlar. Yani onlar da farkında, biz de öğreniyoruz. Böyle karşılıklı bir iletişim halindeyiz. Bunların önümüzdeki dönemde daha da artması lazım. Ve üniversitenin de bu konuya öncülük etmesi lazım. İşte ne bileyim teknik bir branşla uğraşıyorsanız, ne bileyim otomotiv veriyorsanız, otomotiv sektöründen bir motor bloğunu talep edip getirip oraya koyup öğrencinin bundan istifade etmesini sağlayabilmemiz gerekiyor. Bu konuda da girişimlerimiz var.
Evet.
Yani eğitimini verdiğimiz her şeyin mevcut durumuyla ilgili aksamları üniversitemize taşımaya gayret edeceğiz.
Evet. Hocam önümüzdeki dönem Sanayi Bakanlığımızın ve KOSGEB'in ve SEDİM diye ayrı bir bölüm var. Üniversitelerle çok ciddi teşvikler var şu anda.
Evet.
Yani üniversitenin gözetiminde devlet neredeyse %80'ine kadar ödüyor şu anda.
Evet.
Temel şart üniversite bu işin içinde olacak.
Evet.
Yani ben bu dönem bu konuda üniversitemizin de sanayimizin çok ciddi projeler geliştirebileceğine inanıyorum.
Ve devletin bu konuda çok ciddi teşvikleri var.
Evet.
Bundan hep beraber şehrimize katma değer kazandırılması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Evet.
Sizde de bu enerjiyi açıkçası alıyorum. Çok korkunç heyecanlanıyoruz. İnşallah bu sanayi odamızın meclis toplantısında 7 Şubat'ta da bu konuda biraz beraber ortak bir proje geliştirmeyle ilgili mesela bir şeyler yapılabilir düşüncesindeyim.
İnşallah. Evet.
Evet hocam, ben tabii hala her zaman Aydın'da tarıma dayalı sanayinin öncelikle şehrin kalkınmasında en önemli konulardan biri olduğunu inanıyorum. Yani bu Ziraat Fakültemizin ve Veterinerlik Fakültemizin bu konuda Aydın'ı hedef alacak genel eğitimden çok, yani bilgilendirmeden çok yalnızca Aydın'ın bitki örtüsünü, Aydın'ın sebzeciliğini, meyveciliğini odaklanacak ne tür projeler geliştirebiliriz hocam? Onunla ilgili üniversitemizin yönetimsel neler yapma şeyi vardır, gücü vardır, bunu öğrenmek istiyorum. Bir, ben şahsen domates pazardan yiyemiyorum. Neden? Hiçbir organik değil. Tad alamıyorum. Ben genelde hep kardeş köyden, <laughs> pazardan alıyorum. Ve orada birkaç üretici var. Kendi bahçesinde yetiştiriyorlar. Yani bu sera domatesleri açıkçası organik değil. Yani çok yani şimdi seracılık da bir organik üretim değil. Yani ama bu konuda organik tarım ve seracılığı tabii ayrıştırmak lazım ama Aydın bu konuda fırsatlar şehri, istihdam yaratılması gereken, istihdam şansı da çok yüksek bir şehir.
Evet.
Ve tarım konusunda yetişmiş de bir şehir.
Evet.
Bu konuda hocam bir aktif üniversitemizin, fakültelerimizin bir projesi var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi bu konuda belirgin gelişmeler var. Fakat başta bir saptama yapalım. Bizim halkımız görerek öğrenir.
Tamam hocam, zaten onu bildiğim için söylüyorum.
Yani birisi yapacak, görecek.
Biri yapsın da ama sanayiyle bir yapalım diyorum.
Evet, evet,
Üniversite biri de gitsin kopyalasın.
evet. Yani örnek olacak faaliyetleri üniversitenin yapması lazım. Tabii bunda da bu önümüzdeki dönemde finansman yönünden gerek Güney Ege Kalkınma Ajansı, gerek KOBİ'ler, gerek diğer devletin destek verilen kuruluşlarına en rahat proje yazabilecek, üretebilecek kuruluş yine üniversite.
Hocam şunu diyorum, bir 10 dönüm bir model sera yapamaz mısınız üniversite bünyesinde?
Evet. İşte bunu dediğim gibi maliyet hesaplamaları uygun.
GK bunu destek olsun.
Evet, evet,
Yani burada ama şey olsun, bu Aydın'daki girişimciyi önüne açıp uygulamalı, biraz önce sizin de ifadesi görerek yapma eğilimi olduğu için şehrimizde, ya kardeş bak gel böyle yap, bu teknolojiyle yaptık.
evet, evet,
Hollanda'dan yapmışız ama bak bizim burada da Türk girişimciler de bu seraları yapıyor deyip yönlendirmek amaçlı bir şey yapsak uygulamalı daha iyi olmaz mı hocam?
Evet. Olur. Yani bakın çevremiz yine Sultanhisar'da bir toplantıya gittik.
Evet.
Pazar günü. Turizm Bakanımız geldiler. O esnada seracılık bölümünü gezdik. Örnek seraları var onlar. Ya, Sultanhisar'da.
Sultanhisar'ın.
O seraları gezdik. Hem sebze üretiyorlar hem de çevrede çiçekçilikle ilgili bir takım gelişmeler var. Ben oradaki arkadaşlarla da konuştum. Ziraat Fakültesinden dedim ki bakın karanfil üreten yerler var. Ama orkide daha pahalı. Ve bölgede orkide üreten yok. Gelin örnek bir sera yapın. Orkide yetiştirin. Çünkü orkidenin bedeli diğerlerinden daha pahalı.
Tabii. Daha karlı.
Daha karlı.
Ha, sürü psikolojisiyle herkes karanfil üretiyor.
Evet, karanfil üretiyor. Ama ne bileyim koyun, dana üretebilirsiniz. Ama yarış atı üretirseniz o daha, daha farklı. Katma değeri daha yüksek ürünlere doğru yönelmek.
Evet.
Yani o yüzden dediğiniz gibi örnek projeler var. Bir de bizim ziraat fakültelerinde gerek ıslah konusunda, koyun ıslahı konusunda çok ciddi projeler yapılıyor. Yine Çin'de keçi sütüyle, keçi üretimiyle özel bir türü var. Onun üretimiyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Doğru.
Yani bölgenin yine Sultanhisar'dan tepeden baktığınız zaman, Nisa tarafından baktığınız zaman birkaç yıl öncesine göre sera sayısında çok ciddi artışlar var.
Bunlar çilekçi genelde.
Evet, Çile. Ama eminim ben bir süre sonra Aydın'ın çok önemli bir kısmında bunda ciddi artışlar olacaktır.
Evet.
İklim müsait.
Doğru.
Ve artık insanlar bunun önemini görüyor. Dünyanın gidişatı da o yönde.
Doğru.
Güzel, kaliteli, temiz gıdaya, az önce belirttiğiniz organik gıdaya doğru ciddi bir gidişat var. Yani buna talep gittikçe artacaktır. Dünyada bakıyoruz çok sayıda felaketler var. Su baskınları var. Pamuk üretilen, meyve üretilen, sebze üretilen alanlarda büyük hasarlar var. Çok şükür Çine Barajı yapıldı. Bizim baskınlarımız daha azalacak.
Evet, Söke Ovası daha artık verimli olacak.
Söke Ovası'nın verimi daha fazla olacak.
Kendini en kısa sürede amorti eden proje diyorlar.
Amorti edecek. Yani bunlara baktığınız zaman bölgenin geleceğini kestirmek mümkün.
Doğru.
Ama bize düşen bunun sağlıklı yapılanmasını sağlayacak insanları yetiştirip sahaya, sektöre sunmak.
Yol gösterme. Doğru.
Bazen yani şöyle düşünüyorum. Bir sınıfa girdiğiniz zaman 100 kişi oluyor. Ya bunun 10 tanesi diyorsunuz kendi işini kursa, Kendini amorti eder.
O kadar.
Yani onlar bir sonraki
Tabii üniversite özel sektör girişimci değil hocam.
değil.
Yani yön gösterici muhakkak.
Değil. Bizim amacımız hani temel bilgileri verip kişiyi sektörüne emrine sunmak yani.
Eğitim ve yol göstermek. Evet, evet. Evet hocam. Evet hocam, bir 5 dakika daha ara vereceğiz. Değerli hemşerilerim, bir en son aramızı vereceğiz. Önümüzdeki hafta programımızda değerli hemşerilerim, Yeni Asır Genel Yayın Yönetmeni Şebnem Bursalı Hanım bizlerle birlikte olacak. Şimdiden onu da kendinden ifade etmek istiyorum. Yine bizim programımızı www.yalcinpekguzel.com sitemizden her zaman hem ITV canlı izleyebilirsiniz hem de daha önceki yayınlanmış misafirlerimizin programını banttan da izleyebilirsiniz. Aradan sonra görüşmek üzere.